Peki, bu dersimizde ise bir login component'e ekleyip login ve logout işlemlerini yapalım. Şimdi ilk olarak uygulamaya bir tane login component ekleyelim. Gelip ng generate component ve login diyelim. Direkt app component'in bir öğesi olsun. Peki, login component'imiz eklendi. Bakalım, login component'imiz burada. Ve H T M L sayfasını açalım ve burayı biraz düzenleyelim. Örneğin bir H üç etiketi ekleyelim ve başlığımız login olsun. Ve altına bir P etiketi ve bir buton etiketi ekleyelim. Hatta iki tane ekleyeceğiz. Bir click eventi olacak. İlkin, ilki login olsun. Ve burada login diyelim ve bir class verelim. T N primary diyelim. Ve bundan bir tane daha ekleyelim. Bu da logout olsun. Bu da çıkış butonu. Hatta o anki kullanıcının durumunu göstermek için bir mesaj da ekleyelim component içerisinde ve kullanıcı o anda girişi yapmış mı ya da yapmamış mı durumunu buradan öğrenelim. Peki, şimdi T S sayfasını açalım ve burada bir mesaj değişkenimiz olacak. Daha gelip tipini de burada yazalım. String bir değer olsun. Ve burada bir login ve bir de logout olacak. Ve component içerisinde kullanacağımız örneğin bir auth servisimiz, servisimiz olacak. Bunu public olarak tanımlayalım. Public auth service diyelim. Ve gelip burada da auth service diyelim. Ve login işlemine geldiğimizde this nokta auth service nokta login'i çağırdığımızda kullanıcı auth service içerisindeki login metodunu çağırmış olacak ve login özelliği true'ya eşitlenecek. Logout'u çağırdığı zaman direkt bu false'a eşitlenecek. Gelelim aynı işlemi burada da this nokta auth service nokta logout diyelim. Ve guard içerisinde bir yönlendirme yapıyorduk hatırlarsınız. Guard'ı açalım. Burada eğer kullanıcı giriş yapmadıysa ana sayfayı yönlendiriyorduk. Bunun yerine login'e yönlendirelim ve tabii ki login U R L'yi de gelip bizim app routing'in içerisine ekleyelim. Buraya bir satır daha ekleyelim. Bu da login olsun. Bu da gelip login component olsun. Peki, bunları kaydedelim.
Şu anda kullanıcı varsayılan olarak login olmamış durumda. Product user'a geçiş yapıyoruz. Admin'e geçiş yapmak istediğimizde bakın admin'e giremediğimizden dolayı bizi login sayfasına gönderiyor. Gelip login diyelim ve login dedikten sonra admin'e tıkladığımızda bakın admin sayfasına geçiş yapabiliyoruz. Bakın artık bütün sayfalarda rahatlıkla geçiş yapabiliriz. Ancak gelip örneğin login'e tekrar geldiğimizde logout dememize gerekiyor. Uygulama tekrar yenilendiğinden dolayı zaten kullanıcı logout olmuş durumda. Burada ne yapabilirsiniz? Login deriz. Login dedikten sonra admin'e geliriz ve admin'de de bir tane link ekleriz. Ve admin panelinde de logout dediğimizde kullanıcı çıkışı yapmış oluruz. Peki şimdi kullanıcı login'e ya da ana sayfaya geldiğinde login olup olmadığını görmek ister. Bunu ana sayfada tabii ki yapmamız gerekiyor. Örneğin kullanıcı geldiği zaman burada login olmuş mu olmamış mu, bu bilgiyi kullanıcıya gösterebilirsiniz. Ancak login butonlarıyla login ve logout ile ilişkilendirip o anda kullanıcıya mesajı göstermek adına bunu login sayfasına yapalım. Burada zaten mesaj alanını burada işaretledik ve buradaki mesaj değerini dolduralım. Bunun için bir tane metot oluşturacağım. Şöyle gelip set message diyelim. Ve bunun görevi this nokta message'a gelip mesaj özelliğine başlangıçta log değerini atsın ve bir boşluk bıraksın. Ve boşluk bıraktıktan sonra servis üzerinden kullanıcının giriş yapıp yapmadığını öğrenelim ve sonuna login ya da logout şeklinde mesajı ekleyelim. Bunun için tabii ne yapmamız gerekiyor? This nokta auth servis üzerinden is authenticate'i bir promise olarak set etmiştik hatırlarsınız. Tabii ki bu promise olayını auth servis içerisinde tabii ki is authenticate'e eklemek yerine login'e ekleyebilirsiniz. Yani login dediğinizde yedi yüz milisaniye sonra login işlemi yapılsın ve is authenticate dediğimizde direkt login'i geriye aynen login'de olduğu gibi direkt geriye return logged in şeklinde geriye gönderebilirsiniz. Yani bir promise olması aslında gerekmiyor. Login işlemi bir promise olabilir ya da her ikisi de promise olabilir. Hiç fark etmez. Burada is authenticated olmuşsa buradan is authenticated diyelim. Bunun bir bool değer olduğunu söyleyelim ve bunu da bir parantez içerisine alalım ve burada soralım. Is authenticated mi? Eğer true değer bize gelmişse bu durumda this nokta mesajın sonuna artı eşittir diyerek logged in deriz. Sonuçta kullanıcı burada logged in mesajını görecek. Ya da eğer tam tersi bir durumsa, kullanıcı eğer login olmadıysa bu durumda this nokta mesaj artı eşittir log out diyelim. Ve set mesajı nerede? Örneğin constructor içerisinde this nokta set mesajda bunu çağıracağız. Başlangıçta komponent yüklendiği zaman ilk başta bu gösterilsin.
Login olduktan sonra da gösterilsin. Logout işlemi gerçekleştikten sonra da gösterilsin. Ve admin'e gelmek isteyelim. Admin'e geldik. Bakın, belli bir süre sonra kullanıcının logout olduğunu burada bize söylüyor. Eğer login dersek bakın yedi yüz milisaniye sonra logged in mesajı karşımıza gelir. Şu anda login ya da logout yaptığımızı burada mesajı kullanıcıya gösteriyoruz. Peki login olduğumuz durumda admin'e geçiş yapabiliyoruz. Bunda problem yok. Geri gelelim. Buradan kullanıcıyı logout yapalım. Admin'e geçmek istediğimizde bunu yapamayız. Peki son olarak kullanıcı eğer şu anda logout durumda ve admin'e geçiş yapmak istiyor ve admin'e geçiş yapmak istediği zaman login'e tekrar yönlendiriliyor ve kullanıcı eğer login işlemi yaparsa login işlemi bittikten sonra, yani kullanıcı login olduktan sonra direkt daha önceden gitmek isteyip de gidemediği U R L'ye kullanıcıyı gönderelim. Yani kullanıcının login işlemi bittikten sonra direkt admin sayfasına daha önceden gitmek istediği için gitmek istediği sayfayı bir yerde saklayacağız ve daha sonra login işlemi gerçekleştirdikten sonra kullanıcı o sayfaya, gitmek istediği sayfaya gidecek. Şimdi auth servis içerisine gelip burada bir tane redirect U R L isminde bir alan tanımlayalım. Bu da string bir değer olacak. Bu şekilde saklansın. Peki. Daha sonra auth guard'a gelelim ve canActivate metodu iki tane parametre dışarıdan alıyor. Bu parametreler aracılığıyla gitmek istediğimiz komponent ve route ile alakalı olarak bilgiler alabiliyoruz. Burada ilk olarak next diyeceğiz ve activated route snapshot dediğimizde ilgili import direkt zaten router kısmına eklenecek ve ikinci parametre olarak state isminde bir router state snapshot diyelim. Aynı şekilde bu da gene yukarıya eklensin. Ve biz state objesi üzerinden kullanıcının gitmek istediği U R L bilgisine ulaşabiliyoruz. Yani gelip this nokta auth service içerisinde tanımlamış olduğumuz redirect içerisine gelip state nokta U R L bilgisini alıp atabiliriz. Yani kullanıcı gitmek istediği U R L bilgisi auth service içerisinde geçici bir süre saklanacak. Bunu state nokta U R L bilgisiyle alabiliyoruz. Peki o halde bu bilgiye gelip login sayfası üzerinden ulaşıp bu bilgi ile, yani redirect U R L bilgisiyle kullanıcı login işlemini gerçekleştirdiği takdirde kullanıcıyı gitmek istediği kısma gönderelim. Buradan login'e gelelim ve burada login işlemi gerçekleştirdikten sonra set message ile kullanıcıya bir mesaj gönderdikten sonra gelip this nokta auth service üzerinden is authenticated mi? Bunu direkt sormamız gerekiyor çünkü geriye bir promise döndürüyoruz. Ve promise döndürdükten sonra gelip is authenticated Authenticated mı diye soralım. Ve eğer is authenticate ise, yani kullanıcı daha önceden login işlemi yapmışsa, bu durumda bir router objemize ihtiyacımız var. Router objesiyle bir yönlendirme yapacağız. Bunu buradan alalım. Gelip public router, burada da router yazalım. Peki eğer kullanıcı authenticate olmuşsa redirect bilgisini alalım. Gelip redirect U R L diyelim ve bunu this nokta auth service üzerinden redirect olarak alacağız. Tabii ki var mı yok mu bunu kontrolünü yapmamız gerekiyor. Eğer varsa this nokta router nokta parse U R L metodu ile bu bilgiyi bir parse edelim önce. Redirect bilgisini alalım. Eğer yoksa da kullanıcıyı admin'e gönderelim. Tabii ki bu kullanıcı giriş yapmışsa buradan ya buraya ya da buraya kullanıcı yönlendirilir. Ve aldığımız redirect ile gelip this nokta router nokta navigate by U R L ile redirect U R L'ye kullanıcıyı gönderelim. Peki kullanıcı şu anda logout durumunda ve gelip admin'e geçmek istediği zaman admin'e gidemiyor ve bu aşamada redirect U R L set ediliyor ve gelip login işlemi yaptıktan sonra, login olduktan sonra da bakın kullanıcı direkt admin sayfasına yönlendirilir.